Herkese selam, ben Özgür. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Apple Watch sekizin replikasını tanıtacağım. Ürün biraz önce yurt içi kargoyla geldi. Henüz teslim aldım. Paketini de açmadım. Sizlerle burada açacağız. Ee, ürünü Türkiye'den aldım bu sefer. Cihan Express'ten. Ee, satın aldığım linki aşağıya bırakacağım sizlere. Oradan inceleyebilirsiniz. Ee, gördüğüm kadarıyla e, Watch sekiz replikalarındaki e, en iyi ürünlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor bu ürün. Şimdi öncelikle e, paketimizi bir açalım. E, sipariş verdiğimiz ürün nasıl bir ürün? Onu bir görelim. E, ardından da ürünün detaylı kutu açılışını yapar, incelemesine geçeriz. Evet, sekiz Note Pro olarak karşımıza çıkıyor ürün. E, kutumuz güzel, kaliteli bir kutu. Bu ürün Microwear markasının ürettiği bir ürün. E, W elli sekiz olarak geçiyor modeli. E, Apple Watch sekizin e, replikası olarak üretildi. E, şimdi paketli, e, şuralardan e, paketimiz bantlı olarak geldi bize. E, birazdan e, masa başına geçeceğiz ve detaylı kutu açılışı ve ürünün özelliklerini inceleyeceğiz. Hadi kutu açılışına geçelim. Evet, gelelim şimdi kutumuzun açılışına. E, gördüğünüz gibi Microwear sekiz Note Pro modeli olarak aldık biz bunu. Bu Apple Watch sekizin e, replikası olarak üretildi ve sizler için bu cihazı inceleyeceğiz. Evet, uygulaması MactivePro olarak geçiyor. Buradan okutarak sanıyorum e, telefona yüklüyoruz. E, hemen e, kutuyu açalım. Burada emniyet bantları var. Onları hemen kesiyoruz. Ve kutumuzu sizler için açıyoruz. Evet, biz e, bunun pembe kayışlı olanını e, aldık. üç tane farklı modeli bulunuyor bu saatin. Biri siyah kasa, siyah kayış. Birisi e, gümüş e, kasa, beyaz kayış. Birisi de e, gold olarak geçiyor. Biraz pembeye yakın bir kasası var. E, parladığında yani gold da diyebiliriz ama pembeye biraz daha yakın baktığımızda. Bununla da pembe e, kayışı gönderiyorlar. üç tane farklı seçeneğiniz var.
Evet, bu arada da açmış olduk. Saatimizin kendisi, pembe kayışı ve e, kablosuz şarj cihazı. Burada W elli yedi olarak geçmiş ama W elli sekiz diye ben e, aldım cihazı. Hemen e, şuradan korumalarını çıkarıp bir cihazımızı görelim. Cihazın şurasında bir leke var. Yapıştırıcı mı yoksa darbe mi almış emin olamadım. Evet, çıkıyor sanırım yapıştırıcı izi. Ekran filmini çıkaralım. Arkada da bir koruma filmi var. Onu da çıkaralım. Evet, cihazımız bu şekilde. Bir açılışını yapalım. Evet, cihaz açılmadı. Acaba şarjı mı yok? Ben fiziki özelliklerine geleyim. Ee, burada bir kron tekeri var. Şu ortada bir mikrofonu var. Burada da bir tuş var. Bunlar basılıyordur diye tahmin ediyorum. Burada da bir hoparlörü var. Ee, bunda da e, daha önceki Apple WatchUltra e, incelememde görmüşsünüzdür. Kayış kilidi var burada. Buraya bastırdığınızda içeriden kayışı kilitliyor. Ee, ve kayışın karşı tarafa girip çıkmasını engelliyor. Evet, saat açılmıyor. Daha öncekilerin içinde en azından biraz e, şarj oluyordu ve açılıyordu. Umarım e, bunda da e, şarjdan dolayı açılmama yapmıştır. Hemen bir şarj aletine bağlayıp testimizi yapalım. Şarjını da görmüş oluruz.
Buraya yapışıyor. Şu anda ekran geldi. Şarja taktıktan sonra ekran açıldı. Buradan Türkçe dil var mı bakalım. Evet, Türk olarak yazılmış. Saat açıldı. Şu anda e, diğer saatlerde de olduğu gibi bu sürekli açıkta kalabiliyor. Gece lambası modu. Siz şarja taktığınızda geceleyin bu sürekli e, açık kalıyor. Neyse, saatimizi bir inceleyelim şöyle hızlıca. Burada çeşitli e, ekranları var. Şu hareketli ekran bunda var. Apple Watch Ultra'da yoktu aldığımda. Onda sadece bu ve bunun renklisinde ek hareket vardı. E, yani yükledikleri kadranlar güzel duruyor. Bunun dışında yandaki tuşa bastığımızda evet ekranı kapatıyor. Bakalım bunda yan çevirdiğimizde ekran dönüyor mu? Dönmedi. Evet, bunda da dönüyor. Bunu ayarlardan e, incelemesini yaparım. Bu sürekli açık kalabiliyor. Yani gece şarja taktığınızda hem gece lambası görevi görüyor hem de e, kafanızı kaldırdığınızda doğrudan saati görebiliyorsunuz. Neyse, geçelim bunu. Burada evet, şarjın olduğunu görüyoruz. Şarjdan çıkardığımda bitik. E, pili bitik olarak gelmiş. Bunu şarj edip e, testini de yapacağız. Şarjı ne kadar süre gidiyor acaba? İnternette baktığımda kimisi üç gün beş gün arası demiş. Kimisi beş ile yedi gün arası yazmış. Bunu testini yaparak göreceğiz. Burada işte e, telefonla arama özelliği de varmış bunda. İşte rahatsız etme modu, alarmlar. Şu Alipay zaten herkes biliyor bunları artık. Bunların üzerinde durmuyorum. Bu da yine Çin'de kullanılan WeChat'in ödeme sistemi. Yukarı kaydırdığınızda herhalde son gelen mesajları görüyorsunuz.
Sola kaydırdığımızda bir hızlı menü ekranı geliyor. E, şu kısımda son kullandığınız uygulamaları görüyorsunuz. Şurada. Burada da e, Bluetooth'tan bağlarsanız telefon arama özelliğini de kullanabiliyorsunuz. Burada e, hava durumunu görebiliyorsunuz. Bunu telefona bağlayıp internete bağlandıktan sonra da hava durumunu görebileceğiz. Bu tarafa kaydırdığımızda evet, Ultra'daki gibi e, yaptığınız aktiviteleri görüyorsunuz. Yalnız Ultra'da göstereyim. E, şu şekilde bir resim var. Bunlar hiçbir şekilde dolmuyor. Hepsi aynı. Sadece şu yukarı kaydırdığınızda buradan adımlarınızı ve yaktığınız kaloriyi görebiliyorsunuz. Bu hiçbir şekilde dolmuyor. E, bunda sanki doluyor gibi. Çünkü daha başlangıçta e, bunu da kullandıkça detaylı inceleme videosunda göreceğiz. Bu uyku takibi ile ilgili. Burası da kalp atış hızını gösteriyor. Tabii şu anda sensörler çalışıyor. Şarjımız olmadığı için onu bir bakalım yine de. Kolumuza koyalım, bir şeyler çıkacak mı? Ölçmeye başladı. Ölçüm yapıyor. Peki bunu açıkta tuttuğumuzda yapıyor mu? Onu bir görelim. Hı, cihazı lütfen giyin diyor. Buradan da widget ekleyebiliyorsunuz. Ekli olanları çıkarabiliyorsunuz. İşte e, sporla ilgili alanları ekliyorsunuz. Hava durumu, hesap makinesi ve müzik uygulamasını buradan ekleme, çıkarma yapabiliyorsunuz. Geri gelelim. Evet, buradan Bluetooth'a bağlıyken e, müzikleri ilerletip durdurup başlatabiliyorsunuz. Buradan e, menümüze geliyoruz. Klasik e, Apple menüsü. İşte ayarlar, kalp atış hızı, kandaki oksijeni gösteriyormuş. Bunların hepsinin testini yapacağız. Diğer cihazımızla da karşılaştıracağız bunu. Bakalım burada ne var? Bu kalp atışı. Şurada bir şey vardı. Bu da E K G çekimi. Ee, bu <laughs> Ultra'da tam bir hayal kırıklığıydı. Ee, bakalım burada karşımıza ne çıkacak?
Yani burada birçok özellik var. Biliyorsunuz beni, ben herkesin zaten e, incelediği standart özelliklere bakmıyorum. Tansiyon var. E, yine tansiyon aletimizle e, bunu da karşılaştıracağız. Bakalım ölçüm sonuçları bize ne verecek. Bakıyorum burada farklı bir şey. Bunlar sosyal medya. Evet. Ultra'da hava basıncı da vardı sanıyorum. Bunda yok. Yani cihaz çok şık. Biraz şarjı oldu. Bakalım. Yani daha pili de olmamış ama e, şarj süresi ne kadar, kaç saatte doluyor? Bu şarj tam kullanımda telefona bağlıyken ne kadar süre gidiyor? Kaç gün bizi götürüyor? Bunların incelemesini yapacağız. Şimdi kordonumuzu bir takalım. Zaten bu kordon kilidi mutlaka e, şu şekilde üç tane burada çentik olması gerekiyor. Bazılarında iki tane, onlar da kilitli saatlere takamıyorsunuz. Yani takarsınız da hiçbir fonksiyonu olmaz. Şu şekilde bir takalım. Bayağı sıkı. Bunu da takalım. Yani malzeme olarak gerçekten e, çok kaliteli duruyor. E, geçen bir elektronik mağazasında bunun orijinalini inceledim. Yani malzeme gerçekten çok benziyor. Şuradan pili olmadığı için tekrar açılmıyor. Şarjı çok fazla tutmadık. Bu zaten bir ön inceleme. Ben e, birkaç gün bunu kullanacağım şarjı bitene kadar. Ne kadar süre şarjı gidiyor? İçindeki özellikler ne kadar e, doğru bilgi veriyor bize? Bunların da testini yapacağız. Yani kayışı da gerçekten kaliteli. Yani şöyle ultra ile karşılaştırdığımızda yani bu kırk beş milimetre olan, bu da kırk dokuz milimetre olan bayağı yakın. Hatta ben bu ölçüm için geçen sefer yoktu. E, kumpas aldım dijital. Onunla da hemen bir ölçelim bakalım. Evet, kırk dört dokuz geldi. kırk beş, kırk dört dokuz. Yani bu da e, kumpasın hata oranı olabilir. kırk beş milimetre doğrusu. Evet, şu anda kırk beş oldu. Şu şey e, doğrudan e, saatin genişliği. Yani geçen bir baktığımızda şu ekran değil.
Milimetre olan saatin bu mesela inçte ölçü, inç olarak da belirttikleri ekran. Köşeden köşeye ekranın genişliğiymiş. Onu da öğrenmiş olduk yaptığımız araştırmalarda. Bakalım inç olarak da doğru mu? bir nokta seksen yedi inç geliyor. Ekranda baktığımızda kırk beş milimetre. Doğru. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunun hem şarjını yapayım, hem de incelemelerini yapayım birkaç gün. Şarjı ne kadar süre gidecek? İçindeki adım sayarı, kalp atış hızı ölçeri, onun dışında işte E K G'si, bunlar doğru bilgi veriyor mu bize? Testlerini yapalım. Ondan sonra detaylı inceleme videosuyla karşınızda olacağız. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Detaylı inceleme videosuyla birkaç gün sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.